2006'dan beri kendi çapımızda bir arıcılık yapmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah. Bugüne kadar şükür öyle bir uğraşımız oldu. Bölge olarak elhamdülillah bu bölgeler çam balı olarak güzel. Ben 2 senedir bu bölgelere geliyorum. Bir Ekizce'ye geldim. Şimdi buradayız elhamdülillah. Bir kardeşimizin sayesinde onunla beraber geldik. Ben daha önceleri Yatağan'a gidiyordum. Muğla Yatağan'a gidiyordum. Ama bu sene 2 senedir buraya geliyoruz. Şükür çok güzel. Memnunuz yani bal olarak. Yani hakiki balı anlarım derken şöyle biz ne kadar şöyle desek yanlış olur. Yani doğada ondan da alır, ondan da alır. İlle çam balı hani bu çam balı. Yani bu olmuyor. Değişik şeylerden, bitkilerden de alır, karışımı olur. Yani şey olarak çam balı bizim hele sizin bu bölgede mesela ikinci kesimi veya üçüncü kesim olduğu zaman daha ideal olarak.
Daha mı lezzetli, daha mı tam yerinde oluyor?
Evet, evet, evet. Şimdi ne kadar olsa birinci kesimde kırdan geldiği için içinde karışım oluyor yani. Olmuyor desek yalan söyleriz. Onun için ikinci kesim veya üçüncü kesim çam balı olarak mükemmel olur yani. Şimdi kır balı olarak kim ne kadar ne derse desin kır balı donar.
Bunun şeyi nedir?
Donmazsa sıkıntı ama donmanın da bir usulü var. Kristal olarak üstü donarsa o sıkıntılıdır.
Evet.
Ama normal tereyağı gibi, yoğurt gibi donuyorsa korkmayın yani bundan.